Ya geleli bir yıl falan oldu ama on numara ülke bence, tam yaşamalık.
Abi gördün mü plakayı?
Neyi lan?
Plakayı, plakayı, Türk plakasıydı.
Ne alaka oğlum?
Abi yavaş dur, arkada kaldı bak.
Nerede lan?
Işıklardaydı.
Bakayım.
Motor motor.
Motor mu?
Motor bak geliyor geliyor.
Oğlum İstanbul plakasının Avustralya'da ne işi var? Bakayım. <laughs> Oğlum İstanbul plakası lan. Oğlum olaya bak. Ha bir de kadın var kanka. Oğlum bunun burada ne işi var? <laughs> Olaya bak, dünyanın öbür ucundayız moruk.
Anasını satayım, Avustralya'dayız ya.
Abla! Ne işin var burada? Dünyanın öbür ucundayız.
Evet, sen nereden?
Abla ben burada yaşıyorum. Çeksene kenara. <laughs> Oğlum olaya bak. Oğlum yüz yılda bir gelecek olay lan. Ama senin burada ne işin var ya?
Dünyayı geziyorum.
Olaya bak.
Nasıl dünyayı geziyorsun?
Türkiye'den çıktım üç sene önce. Öyle buraya kadar geldim.
Ne zaman geldin Avustralya'ya?
altı ay oldu.
altı aydır Avustralya'dasın, ben seni ilk defa görüyorum.
Sydney'de değildim ama Perth'ten başladım.
Bakayım, şaka gibi.
Sen ne yapıyorsun?
Biz öğrenciyiz burada.
Çok iyi. Tesadüfe bak.
Öyle Türk'le karşılaşınca selam vereyim dedim. Sen ünlü falan mısın? Ne yapıyorsun burada?
YouTube'a video çekiyorum, Instagram. Dünyayı geziyorum, amacım o.
Kaç yıldır geziyorsun?
üç sene oldu bu geziye başlayalı.
üç sene oldu.
Türkiye'den çıktım önce Gürcistan, Kazakistan, Moğolistan, oradan İran, Pakistan, Hindistan, Tayland, Nepal, Vietnam, Kamboçya, Endonezya, Endonezya'dan da motor Avustralya'ya gittim.
<laughs> Kanka tam hayalindeki hayat ya valla, ülke ülke geziyor motorla.
Şimdi de Güney Amerika'ya gidiyor.
Yol arkadaşı falan lazımsa söyle geleyim. <laughs> Şimdi yolculuk nereye?
E, Melbourne.
Vaktin varsa gel kahve falan ısmarlayayım. Valla.
Gerçekten ne oldu?
Tamam hadi gidelim.
Kaç gündür Türkçe konuşuyorum, benim için mükemmel.
<laughs> Tamam nereye gidelim, ne seviyorsun?
Kahve.
Var mı lan yakınlarda kahveci? Neyse buluruz, gel hadi gidelim. Oğlum.